Mistik anlayışla şiir yazan şairler Cahit Zarifoğlu, Erdem Bayazıt, Hilmi Yavuz, Nuri Pakdil, Mehmet Akif İnan, Ebubekir Eroğlu, Nurullah Genç, Sedat Umran. Tekrar ediyorum. Mistik anlayışla şiir yazan şairlerimiz Cahit Zarifoğlu, Erdem Bayazıt, Hilmi Yavuz, Nuri Pakdil, Mehmet Akif İnan, Ebubekir Eroğlu, Nurullah Genç, Sedat Umran. Bu arada Sezai Karakoç da mistik anlayışla şiirler yazmıştır. Cahit Zarifoğlu şiirlerinde İslamiyet'i, ruhu ve Batı karşıtlığını işlemiştir. Mavera adlı derginin kurucularındandır. Yedi Güzel Adam, İşaret Çocukları, Menziller, Korku ve Yakarış adlı şiir kitapları vardır. Çocuk kitapları yazmıştır. Öykü, roman, tiyatro, deneme, günlük türünde eserleri vardır. Erdem Bayazıt, baskı ve zulme karşı isyanını şiirleriyle ifade etmiştir. Mavera adlı derginin kurucularındandır. Necip Fazıl'dan etkilenmiştir. Sebep Ey, Risaleler, Gelecek Zaman Risalesi adlı şiir kitapları vardır. Hilmi Yavuz, divan şiiri geleneğinden faydalanmıştır. Halk, divan ve cumhuriyet şiiriyle Batı şiirini birleştirmeye çalışmıştır. Araştırma, inceleme, deneme gibi türlerde eserleri vardır. Doğu şiirleri, zaman şiirleri, Hüzün ki en çok yakışandır bize, Erguvan şiirler, Bakış kuşu, Gizemli şiirler, Yaz şiirleri, Çöl şiirleri, Büyüsün Yaz gibi şiir kitapları vardır. Nuri Pakdil, Kudüs şairi olarak tanınır. Anneler ve Kudüsler, Ay Operası, Ahit Kulesi, Sükût Suretinde, Osmanlı Simitçiler Kasidesi adlı şiir kitapları vardır. Denemesi, oyunları, gezi yazısı türünde eserleri de vardır. Mehmet Akif İnan, Mescid-i Aksa adlı şiiriyle tanınmıştır, dikkat çekmiştir. Deneme ve incelemesi vardır. Hicret, Tenha Sözler adlı şiir kitabı vardır. Ebubekir Eroğlu, Kayıpların Şarkısı, Kuşluk Saatleri, 24 Şiir, Şahitsiz Vakitler, Sınır Taşı, Sesli Harfler, İç Kale gibi şiir kitapları vardır. Nurullah Genç, Yağmur, Çiçekler Üşümesin, Nuyageva, Rüveyda, Siyah Gözlerine Beni de Götür, Aşkım İsyanımdır Benim, Mahrem ve Münzevi gibi şiir kitapları vardır. Sedat Umran, eşyanın şairi olarak bilinir. Farklı türlerde eserler vermiştir. Leke, Meşaleler, Kara Işıldak, Gittin Taş Atarak Denizlerime adlı şiir kitapları vardır.